Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi kabul eyle, günahlarımızı affı mağfiret eyle, rızan üzere daim eyle. Ya Rabbi, trafik kazası geçiren bu yiğit evladımıza acilen şifalar ihsan eyle, ameliyatının kolay geçmesini nasip eyle, sıkıntısını izale eyle ya Rabbi. Cemaatimizden de ne kadar hastalar varsa Ya Rabbi hepimizin hastalarına, hastalıklarına acilen şifalar ihsan eyle, acilen şifalar ihsan eyle, acilen şifalar ihsan eyle. Lütfunla, kereminle sağlık, sıhhat, afiyetimizi daim eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlmihal dersimizde eğitim ve öğretimle ilgili hükümleri okuyorduk ve bu meyanda <clears throat> ilim tahsil etmenin hükmü nedir? Hangi ilmi tahsil etmenin hükmü nedir? Bunu okumuş idik. Bugünkü dersimizde bunun dışında, yani ilim öğrenmenin dışında öğrenilmesi gereken şeyler nelerdir? Onları okuyacağız inşallah Teala. İslam'da her meslek erbabı için o meslekle alakalı dini meseleleri bilmek de bir vecibedir, bir vazifedir, bir görevdir. Meslekle ilgili. Marangozsa marangozlukla ilgili, demirci ise demircilikle ilgili, terzi ise terzilikle ilgili dinin hükümlerini bilmesi gerekiyor. Mesela diyelim ticaretle meşgul olan bir kimse bu hususta dinen caiz olan, helal olan, yasak olan, haram olan, mekruh olan ne varsa onları bilmek zorundadır. Böyle olsun ki kazandığı meşru olsun. Mesela ticarette meşru olmayan, dinen caiz olmayan bir uygulama yapsa bu sebeple onun kazancı helal olmaz. Yine aynı şekilde mesela kiralama, gayrimenkulümüz var, kiraya vereceğiz. Gayrimeşru bir kuruluşa ve kişiye kiraya vermek caiz olmaz. Verdiğimiz takdirde oradan gelen gelirimiz helal olmaz. Bakın dolayısıyla burada kiralama hususunda da bilmemiz gereken bir takım malumatlar var dinimizin bize yüklediği. Yine borç almakta, borç vermekte, Haram ve helaller var. Ondan sonra bazı ticari uygulamalar faiz hükmünde oluyor. Yani faiz, bildiğimiz faiz, 10 lira veriyorsun, adam sana 12 lira veriyor. Veyahut da 10 lira alıyorsun, adama 12 lira veriyorsun. Buna faiz diyoruz ama bunun dışında birkaç çeşit daha faiz var. Bazı işlemler faiz anlamına geliyor. Bunları da bilmek lazım. Dolayısıyla insanlar abdest, namaz gibi ibadetlerin dışında da yaptığı işlerle ilgili haramları, helalleri bilmek zorundadır. Bu da onlara farzdır. Müslüman hanımlar da aynı erkekler gibi abdestle, namazla, oruçla ve dini vazifelerle mükelleftirler. Bu hususlarla ilgili meseleleri ya kocaları, mahremleri vasıtasıyla öğrenirler veyahut da kocalarının rızasıyla ilim meclisine giderler. Bu da onların bir vazifesidir. Onların da ilimden geri durması caiz değildir. Yani kadındır öyleyse öğrenmesine gerek yoktur diyemeyiz. Zira dün dersimizde okuduğumuz hadisi şerifte sevgili Peygamberimiz ne buyurmuştu? İlim öğrenmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır buyurmuştu. Öyleyse o farz olan kısmı en azından bir kadının öğrenmesi de farzdır. Bu ilmi öğrenmek kocasının üzerine mesuliyettir. Nasıl ki kocası akşam eve gelirken ekmek, peynir, zeytin vesaire getiriyor, oturduğu evin kirasını, faturasını ödüyorsa yine aynı şekilde o evin ihtiyacı olan ilmi de temin etmesi lazım. Ya kendisi öğretecek ya da onların öğrenmesi için gerekli zemini, imkanı hazırlayacak. Bu da erkeklerin üzerine düşen bir vazifedir. Tabii şimdi bazı diyelim kötü niyetli insanların suistimal ettiği, İslam kadınların ilim öğrenmesine karşıdır veyahut da hocalar kadınların ilim öğrenmesine karşı çıkıyor gibi söylemler tamamen art niyetten, kasıttan, İslam'a ve Müslümanlara olan düşmanlıktan kaynaklanıyor. Hiçbir hoca demez ki kadınlar ilim öğrenmesin. Bir kere bu dinin öncülerinden bir tanesi, bazıları diyelim ona, kadınlardır. Bunun başında Hazreti Ayşe annemiz gelmekte. Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiği hadis-i şerifler olmasa dinin bir kısmı eksik kalırdı. Dolayısıyla dini mümin İslam kadınların da ilim öğrenmelerini emretmektedir. Emrediyor, tavsiye etmiyor bak. Az önce okuduğumuz hadis-i şerifte ne buyurdu Efendimiz? Farzdır. Kadına ve erkeğe ilim öğrenmek farzdır buyurdu. Dolayısıyla burada Hiçbir hoca, hakiki hoca kadınlar ilim öğrenmesin diyemez. Fakat hoca efendi, bazı hoca efendilerin çıkıp da kadınlar erkeklerle karışık ilim tahsil edemez, bu haramdır demesini buna yoruyorlarsa yine o onların fasit, bozuk fikirlerinden kaynaklanır. Elbette daha önce de söylemiş olduğumuz gibi ilim öğrenmek farzdır. Fakat bu ilmi İslam'ın uygun gördüğü usullerde öğrenmesi lazımdır. Yani kadın erkek karışık bir ilim tahsili caiz değildir dinde. Buna yani kadın erkek ilim öğrenmek caiz değildir demek, karışık ilim öğrenmek caiz değildir demek ilme karşı anlamına gelmez. Kadın erkeğin karışıklığına karşı anlamına gelir. Olayları doğru anlamak ve yorumlamak lazım. Cenab-ı Hak öyle fasit, bozuk fikirli insanlara fırsat vermez. İlim sahasında hakka yardım için, bir hakkın açıklanmasına yardım için, ilmi bilgilerin artmasını temin için yapılan ilmi tartışmalar caizdir. İlmi konferanslar, tartışmalar, münazaralar, ondan sonra müzakereler dinimizce caizdir. Bunlar ibadetten sayılır. Bunlar ibadetten sayılır. Fakat bir Müslümanı mağlup etmek, mahcup etmek, kahretmek, ona üstün gelmek için böyle bir tartışma asla caiz değildir. Onun için dini bir meseleyi evvela tartışmak için evvela ne gerekiyor? O mesele hususunda ilim sahibi olmak gerekiyor. Şimdi bazı kardeşlerimiz var, dini meseleler hususunda tartışıyorlar. İkisinin de bilgisi yarım. Bunların bu konuda tartışmaları caiz değil ki. Neyi tartışıyorsun? Bilmediğin şeyi tartışamazsın ki. Tartışırsan kalp kırarsın. Ondan sonra doğru olmayan bir şeyin doğruluğunu ispat etmeye çalışırsın. Bunlar asla doğru değildir. Caiz değil. Bilen insanlar tartışır. Bilen insanlar da az önce söylemiş olduğumuz gibi hakkı ortaya çıkarmak için, doğruyu ispat etmek için tartışır. Bunun dışındaki tartışmalar caiz değildir. Yani üstünlük için yapılan tartışmalar caiz değildir. <clears throat> Buna ilim sahasında körü körüne <clears throat> karşı tarafa galibiyet için yapılan tartışmalara mira deniyor, mücadele deniyor. Bu asla caiz değildir. Başkalarının ifadelerinin lafızlarında veya manasında görülen bir noksandan dolayı hemen itiraz etmemek lazım. Biraz bekle bakalım adam ne demeye çalışıyor, onu anla. Tam manasıyla anladıktan sonra yanlış olduğunu görürsen o zaman münasip dille insanı uyarmak lazım. Bu konuda da maalesef bilenlerimiz hata yapıyorlar. Uyarırken çok sert uyarıyor. Bu da doğru değil. Hata elbette her insan hata edebilir. Her insandan hata ortaya çıkabilir. İnsan zaten hataya meyilli yaratılmıştır. Bundan kurtulamaz ki.
Fakat bizim bu hata karşısında takılmış olduğumuz tavıra dikkat etmemiz gerekiyor. Elbette sen o biliyordur ama senin bildiğin kadar bilmiyordur veyahut da gafletine geldi, hatalı bir hüküm söyledi. Bunu münasip bir dille, münasip bir ortamda söylemek lazım. Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "La yestekmilul abdu hakikatel imani hatta yed'al mira'e ve huve muhik." Kul haklı olduğu halde bile faydasız tartışmayı terk etmedikçe imanın hakikatine ermiş olamaz. Ya demek ki yani her halükarda haklıyım diye tartışma yapabilirsin anlamına gelmez. Haklı olsan dahi tartışmayı terk etmek bu kişinin kemalatından, olgunluğundan kaynaklanmaktadır. Biz de inşallah böyle olmaya gayret edelim. Ama şimdi tabii insanlar bırak haklıyı ufacık bir meseleden dolayı dahi tartışmayı hak olarak görüyor kendisine. Ama bu doğru değil. Cenab-ı Hak insanımıza terbiye, edep, ahlak nasip eylesin. Evet. Bunun dışında öğrenilmesi gereken adaplar vardır. Yani edepler vardır. Bunları da öğrenmek elbette <clears throat> farz olmasa bile son derece mühimdir. Zira insanın edepli olması Allah'a daha yakın olmasına, Allah'ın onu daha çok sevmesine sebep oluyor. Mesela bir kişi namaza koşturarak ondan sonra saygısız bir şekilde gelebilir. O şekilde namaz kılabilir. Namaz borcu ondan düşer mi? Elbette düşer. Ama bir kişi de son derece hürmetkar, ağırbaşlı, ondan sonra tefekkür içerisinde düşünceli bir şekilde başını öne eğmiş, Cenab-ı Hakk'ın gerçek manada sanki huzuruna varıyormuş gibi edepli bir şekilde Allah'ın huzuruna varsa ve namazını kılsa ne olur? Bunun da namazı kabul olur ama bunun namazı ahirette ona şefaatçi olur. Ötekinin namazı belki onun suratına çarpılır. Her işte bu böyledir. Marangoz olan adam haramı helali bilir ama haramı helali bilir de bir de edepli ahlaklı olursa o zaman onun yapmış olduğu ibadet onun hakkında, onun yapmış olduğu iş onun hakkında ibadet olmuş olur. Yapmış olduğu işi Cenab-ı Hak ibadet gibi kabul eder. Çünkü adam o hassasiyette çalışıyor. Boyacı, badanacı, ondan sonra ne bileyim bulaşıkçı hiç fark etmez. Bunların hepsinde niyet halisane olur. İşi adabına göre haramından helalinden haberdar olup da bunlara riayet ederek işini yaparsa bu da o kişi hakkında ibadet olmuş olur. Dolayısıyla bir meslek öğrenirken o mesleğin haramını, helalini ve edeplerini de öğrenmek gerekiyor. Çünkü mümin yaptığı işi en güzel yapan insandır.
Mümin hakiki mümin yaptığı işi en güzel yapan insandır. Öyleyse yaptığı işi her yönüyle, yani dünyalık yönüyle de ahiretlik yönüyle de en güzel şekilde öğrenmelidir. Cenab-ı Hak işimizi hakkıyla yapmayı cümlemize nasip eylesin. Evet. Burada eğitim bölümünü bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde inşallah vaaz ve nasihat ve bunun ehemmiyetiyle ilgili bölüm okuyacağız Allah nasip ederse. Lillahi Teala'l Fatiha.